<clears throat> Boncuk bana bir şey anlatıyor ama ne anlatıyor anlamadım. Ne? Tamam, göster o zaman. Ne istediğini bana. Acıktın mı? Acıktıysan yemin orada duruyor işte. Gel yanıma öyle konuş. Oradan uzaktan anlamıyorum. Boncuğu anlayabilen var mı ya? Allah aşkına anlayabilen var mı? Gel uzaktan uzaktan konuşuyor. Boncuk dedim. Yanıma gelmeden ben nasıl anlayayım seni ya? Duvara mı konuşuyorsun? Duvar konuşmayı biliyor mu sence? Evet arkadaşlar, duvar konuşmak istiyor Boncuk'la herhalde. Boncuk da buna inanıyor gibi geldi bana. Neyse ben öbür odaya gideyim de Boncuğu burada bırakayım. Yanımda götürmeyeyim. Bu dediğim hiçbir zaman olmuyor. Yani buna kanmıyor. Samira sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? He? Samira ne yapıyor sizce? Ayna koydum oraya. Onunla oynuyor. He, o da güzel. <laughs> Korktu bir de. Aç aç. Aç onu. Tamam. Samira. Samira. Kız. Samira beni hiç sevmez ki. Hiç sevmez hem de.
<laughs> Kız. Gel buraya. Kız. Gel buraya. Samira gel buraya dedim. Kız. Samira. Dön bakayım arkana. Gel buraya. Buraya gel, bir şey söyleyeceğim.